Değil mi? on beş yirmi milyar kira, on milyar emekli maaşı. Ama ben de emekliyim. on milyar yeter mi insana? Bak bütün millet pazarlık yapıyor, şey yapıyor. Yani zorlanıyorlar ya, alır.
Pazarda pazar.
E, tabii pazarda.
Asabiler. Bir mal satarken çok zorlanıyorsun. Tabi adam mesela iki kilo mal alıyor abi, bir tane atamıyorsun. Eskiden öyle bir problem yoktu. Rahat rahat koyabiliyordun.
Şey, şimdi?
Şimdi yok. Niye koyuyorsun? Ne koydun acaba? Bomba koydum anasını satayım. Ne koyacağım? Patates koydum, eksik geldi.
Abi seksen beş yaşındayım ben ya. dört yıl bekleyebilir miyim? Her tarafım dökülüyor. Ceplerim dökülüyor. Neyse fazla konuşmayayım. Başım belaya girmesin.
Merhabalar efendim. Bugün Gaziemir'deyiz. Ee, Gaziemir Pazar yerindeyiz. Yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza soracağız bakalım. E, ekonomi nasıl, şartlar nasıl, vatandaşın alım gücü nasıl? Hepsini soracağız bakalım. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Aa, balıkçı esnaf arkadaşların yanındayız. Düşünceleri nelerdir? Neler düşünüyor? Nasıl abi pazar, iyi mi?
İyi abi ya, iyi maşallah. Yani gene umduğumuzdan iyi.
Peki vatandaşın alım gücü nasıl efendim?
Vallahi biraz zorlanıyor.
Efendim o tarafa doğru gelelim. Ee, arkadaşlar bakalım vatandaşın alım gücünü esnaf arkadaştan dinleyeceğiz. Esnaf arkadaş neler söyleyecek? Vatandaşın alım gücü nasıl?
Vallahi zorlanıyor kardeşim biraz. Yani yüz lira sardalya satıyoruz, çok pahalı diyorlar yani.
Geçen yıla göre.
Yani alırken bayağı zorlanıyorlar.
Peki ne olmalı sizce? Neler olur bundan sonra?
Bundan sonra hiçbir şey olmaz bence.
Neden?
Ya abi her şey pahalı. Her şey pahalı. Ucuz.
Fiyatlara bir dengeleme gelmez mi?
Vallahi zor bence. Böyle giderse zor.
Şu anki hükümet herhangi bir şekilde bir program açıklamıyor mu? Böyle önünde bir verimiz yok mu efendim düzelmesi?
Diyor da her şeye zam geliyor, görüyorsun. Değil mi?
Ne diyor derken ne açıkladı en son e, ekonomi?
Benzini olsun, e, mazotu olsun, her şey her her şeye zam geliyor. Değil mi?
Kesinlikle.
Artık bu şeyine geldi yani, son şeyine geldi.
Emekli maaşı on bin lira.
Milyar, evet.
E, asgari ücret on yedi bin lira.
beş milyar kira, on milyar yeter mi emekli maaşına sizce? Yetmez. Kimse yetmez. Değil mi? on beş yirmi milyar kira, on milyar emekli maaşı. Ama ben de emekliyim. on milyar yeter mi insana?
Emekliler neler söylüyor diyeceğim ama siz de emekliymişsiniz. Siz neler söylüyorsunuz?
İçemiyorlar çay çay. Çay içemiyorlar.
Neden çaydan pahalı?
E, ya çay değil, emekli içemiyor yani. on milyar parası zor gelip de kahvede çay içemiyor.
Değil mi? Sigara altmış yetmiş lira, çay on lira on beş lira.
Her şey pahalı abi, her şey pahalı.
Peki vatandaş neler söylüyor böyle alışverişlerinde, isyanları demeyelim de sistemleri nelerdir?
Şimdi sardalyayı yüz lira, yüz yirmi liraya satıyoruz. Herkes pahalı diyor. E, e sana o kadar şey değil piyasa göre ama pahalı diyor yani. Neden? Olmadığı için. Millet olmadığı için.
Evet. Olması için ne olmalı?
Yani normal parasını vermesi lazım emekli maaşının şeyinin. E, vermesi lazım yani.
Verir mi?
Bence vermez.
Vermez mi? <laughs> Sayın Recep Tayyip Erdoğan, lütfen emeklileri, asgari ücretlileri görelim artık yani. Seçimler bitti, herkesin ağladığını söylüyor vatandaş. Lütfen e, artık hükümet demiyorum, Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Millet perişan durumda şu an. Zor durumda. Bak bütün millet pazarlık yapıyor, şey yapıyor. Yani zorlanıyorlar ya alır.
Pazarda pazarlık.
E tabii pazarda.
Teşekkür ederim. Son sözleriniz varsa alabilirim.
Ederim. Yok sağ ol.
Sağ olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yurttaşlarımız, vatandaşlarımıza soruyoruz nasıl alım gücünüz, neler var. Patatesçi kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Siz nasılsınız? Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Nasıl işleriniz?
Şükür abi be.
Peki vatandaşın durumu nasıl, alım?
Hepsi psikolojisi bozuk, kafayı yemiş hepsi. Vallahi bile hepsi kafayı yemiş.
Neden kafayı yemiş?
Abi psikolojileri rahatsız hepsinin ya. Vallahi hepsi bir rahatsız.
Neden dolayı olabilir?
Vallahi abi enflasyondan mı artık? Hastalık, o Covid hastalığından mı? Bilmiyorum da hiçbiri iyi değil. İnsanlar iyi değil.
Mesela iyi, iyi olmadıkları bir şeyini anlatır mısın?
Asabiler. Bir mal satarken çok zorlanıyorsun. Tabi adam mesela iki kilo mal alıyor abi, bir tane atamıyorsun. Eskiden öyle bir problem yoktu. Rahat rahat koyabiliyordun.
Şey, şimdi.
Şimdi yok. Niye koyuyorsun? Ne koydun acaba? Bomba koydum anasını satayım. Ne koyacağım? Patates koydum, eksik geldi. Çok sorun abi, sıkıntı.
Peki ne olmalı?
Vallahi abi ne olacak? Vallahi ya herro ya merro.
Müşterinize, müşterinize.
Esnafız. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Hoş geldiniz.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Esnaf arkadaşlara e, pazarlık yapıyor. Nasıl abi fiyatlar uygun mu sizce?
Valla muhteşem, çok çok ucuz. Harika, harika.
Abi yerlere düşmüş.
<laughs> Olur mu canım ya?
Evet, o kadar ucuz ki ben yerden almadım.
Alım gücü diye bir şey kalmadı yani, bitti.
Ne olmalı abi sizce? Düzelir mi?
Yok. Ancak iktidarın değişmesi lazım. Başka türlü düzelmez.
Peki iktidar düzelirse düzelir mi? Muhalefete güveniyor mu?
İnşallah, inşallah. Biz de destekleyeceğiz, biz de sıkıştıracağız. Çünkü bu adamların yapamayacağı belli oldu artık. Değişmesi lazım. Değiştikten sonra biz de gereken sıkıştırmaları yapacağız. Yenilerinden ümitliyiz.
Peki yeni on ay önce bir seçim oldu efendim. Şu anda dört yıl daha seçim olmayacak. E, dört yıl boyunca bu yurttaşımız bu e, şeyi çek, çekecek mi?
Sıkıştırırsak belki erken seçime gidilebilir iki sene içinde.
Gideceğiz dört yıl sonra.
Abi diyor ben dört yıl sonra gideceğim diyor.
Abi seksen beş yaşındayım ben ya. dört yıl bekleyebilir miyim? Her tarafım dökülüyor. Ceplerim dökülüyor.
Neyse fazla konuşmayayım. Ee, Başım belaya girmesin.
Ya lütfen seksen beş yaşında girse ne olur efendim? Sizi de mele vereceğiz artık yani. Bu konuştu düşüncelerinizden dolayı.
<laughs> Abi ceza verirler. O uçana kaçana ceza veriyorlar da bana haydi haydi verirler. Çünkü benim arkamda adamım yok. Garibim garibanım. Onun için fazla uzatmayayım lafı da.
Ha, ya konuşun düşüncelerinizi lütfen söyleyin. Sizin adınız.
Az duyduğu için senin sorularını yarım yamalak anlıyorum. Yanlış cevap veririm diye korkuyorum. Yoksa evvel Allah korkmam.
Peki, peki. Peki ağzınıza sağlık, teşekkür ederim. Arkadaşlar vatandaşın durumu e, biraz net ortaya. Güneş Akkaya T V efendim, e, tüm sosyal mecraların hepsinde varız. Tüm izleyebilirsiniz. Abi ağzınıza sağlık, teşekkür ederim röportajınız için, iyi günler. Evet kardeşim, tekrar sana döndüm. Psikolojisi düzgün olan arkadaşım.
Bunun da psikolojisi bozuk.
Evet.
Bu da iyi değil abi. <laughs> Bu da, bu da gitmiş.
<laughs> Arkadaşlar tamam kardeşim, hiç sıkıntı yok. Yayını durduruyoruz arkadaş geliyor. Yayını durdur dedi. Ben yayını durdurmadım. Devam ediyorum arkadaşlar. Merhaba genç arkadaşım. Nasılsın? İyi misin? Nasıl pazar yeri? Güzel mi? Fiyatlar uygun mu? Neler düşünüyorsun? Bugün sen de alışverişe çıkmışsın anneyle.
Ben bilmiyorum.
Sen fiyatlara bakmadın mı? Sen sadece arabayı mı taşıdın bugün? Diyorsun ki bugün benim görevim anneyle beraber araba taşımak. Doğru mu?
Dört.
Kaça gidiyorsun sen?
Dörde.
Nasıl? Okulunu seviyor musun?
Evet.
Neler yapıyorsun okulda?
Ders çalışıyoruz.
Başka? Oyunlar oynamıyor musun?
Evet.
Peki bayramın nasıl geçti?
Güzel geçti.
Neler yaptın bayramda?
Şeker topladım.
Nasıl, şeker bol mu topladın? Peki son sözlerim varsa alabilirim Güneş Akkaya.
Yok.
Peki teşekkür ederim sana. Annesi e, çocuğumuzu araba taşıtıyoruz bugün galiba. Pazar yeri nasıl fiyatlar efendim, uygun mu?
Valla ben normalde çok pazara gelmiyorum. Eşim benim zaten pazar yapıyor da biraz yüksek sanki.
Biraz yüksek mi? Nasıl vatandaşı nasıl görüyorsunuz efendim alım gücü?
Nasıl?
Vatandaşın alım gücünü nasıl görüyorsunuz?
Maalesef düşük. Ben biz iki kişi çalışıyoruz karı koca. Ona rağmen biraz zor geçiniyoruz ama tek kişi çalışan için özellikle asgari ücret. Bayağı zor sıkıntıda olan insanlarımız var. Durum vahim.
Peki neler olmalı sizce? Yeni bir seçim oldu efendim.
Vallahi bilmiyorum ya. Çok köklü bir değişim olması lazım ama ona da zaman.
Zaman mı?
Aynen.
Son sözleriniz varsa alabilirim.
Milletimiz inşallah feraha kavuşur. Rahat rahat iste, insanlar istediğini alabilir inşallah.
<laughs> Rica ederim.
Var mı isteğin?
Yok, senin varsa.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal. Eğer bu videomuzu arkadaşlar beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.